Heyecanın hız kesmediği Survivor'da dün gece dokunulmazlık oyununu kaybeden kırmızı takımdan yapılan ada konseyinde oylama sonrası Asena ve Meryem eşit oylar aldı. Bu durumda eleme adayını kırmızı takımda performans birincisi olan Sema belirledi. Sema eleme potasına gitmesi için Meryem'in adını verdi. Böylece bu hafta Survivor eleme adayları Sevgi, Serenay, Sema ve Meryem oldu. Pazar günü bu dört isim düellosu ekranlara gelecek ve ardından birinci dokunulmazlık oyunu. Sema ile Serenay eşleşirken Meryem ile de Sevgi eşleşecek. Yayınlanan düello fragmanında Sema'nın bir türlü atış yapamaması ve Pınar'ın da Sema ile dalga geçmesi dikkatlerden kaçmadı. Sema kendisini potaya koyduğu için yakın arkadaşı Selena'ya bilerek yenilecek. Meryem ve Sevgi eşleşmesinde kazanan Meryem olurken son düello Sevgi ve Sema arasında gerçekleşecek. Bu ikilinin düellosunu kazanan isim Sema olacak. Survivor hayallerine veda eden isim Gönüllüler takımından Sevgi olacak.